Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Serimizin on ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoya B D V'den giriş yapıyorum. Partime bakıyorum. Şöyle iki tane hayvani bir, hatta üç tane hayvani warrior'ım var. Sanırım direkt free win dedim geçtim. dört tane, bir tane de buradan çıktı. Maşallah, sürüsüne bereket. Rakip, e, kötü bir durumda. Bir tane wolf kaldıralım. Belki warrior'larımızın wolf'u yoktur. Şu Priest'e hemen bir oynuyorum. Atak veriyorum. Elini düşürdüm. Tamam, elini düşürmeye devam. Devam, devam, devam düştü. Tamam, çok güzel. Warrior'dayız. Warrior'da düşecek. Warrior'da düştü. Rakibin üzerimize baskı kurmasına izin vermemeliyiz ya. Onlarda da üç Warrior var ama, e, bizim Warrior'lar daha sağlam. Şu C C'leri herhalde. Yo, D B'leri. Hemen aradığına ayıkladık. Sana bir sıkalım. Sen çok damage yedin. Şu bizim Priest'in başını temizleyelim. Oo, bizimkiler yarıyor bak. Şimdiden direkt buna atak vereceğim. Doğduğu gibi. Bizimkiler temizledi ki zaten. S abi, direkt S. Aynen, dört tane dokuz Raptor'lu Warrior geldi. Adamlar ne yapsın yani? Ya rakip helal olsun. Hala çıkmadılar ya. Harbiden helal olsun. Evet dostlar, kazandık. Herkesin eline sağlık. S diyoruz. Mavi kutumuzu cebimize koyalım, yolumuza bakalım. Evet dostlar, J R'ye girdik ama ortalık darma duman. Bunu dörtlü çekmenin hiçbir anlamı yok yani. Neden dörtlü çekiyorsunuz? Deva'ya geldik. Rakip gelmemiş. Umarım keser çıkarız ya. Hızlı geldik aslında yukarısı. yirmi sekiz yirmi beş. Gelmeden bitebileceğini düşünüyorum. En başta bir aksaklıklar yaşansa da. Oo, kestik. Sırada bendeymiş. Gem geldi bana. Çok iyi oldu. Hiç, e, bilgi dahilimde değildi. Güzel oldu. üç silver'la J R'yi noktalarız. Bir tane de break gelmiş. Tertemiz abi. Bir de bir farm atalım bakalım. Ee, saat sıfır yedi elli bir J R'ye kadar farm atacağım. Ayrıca Twitch'te de canlı yayındayız. Canlı yayınlara da başladım. Twitch'ten de beni takip etmek isteyen edebilir. Ee, şöyle farmı başlatıyorum ufaktan. Twitch'e, e, bir zamanla alışacağız arkadaşlar. Çok yayın geçmişim yok Twitch'te. Hatta hiç yok diyebilirim. İlla kusurlar olacaktır. Artık olduğu kadar Twitch platformunda da bulunmak istiyorum. Erkenden birkaç tane drop alırsak muhteşem olur ya.
Bir on beş dakika falan bir sağda solda dolanmak zorunda kaldık. Bir arkadaş bayağı bir peşledi meşledi. Toksiklik yapası var ya. Böyle farmerlara zulüm olası var herifin. Evet, sonunda drop'u aldım. sıfır dokuz sıfır bir, e, yaklaşık bir saat sonra drop geldi. Pauldron Trial göğüslük aldık. Çok güzel oldu. Farm'a devam ediyoruz. Canlı yayındayız da aynı anda. Yani güzel oldu. Canlı yayının hikmetine. Çar bugün dualı ya. Hemen üzerine bir tane daha atsın yani. C R'ye daha kırk dakika var. otuz sekiz dakika var. Üst üste iki drop'u ayır demem. Evet, bir tane de V B geldi. Hemen o drop'un üzerine beş dakika sonra diyebilirim. Hadi sekiz dakika olsun. Tronoğlu'nun üzerine gitti. Güzel oldu. Farm'a devam ediyoruz. Bir yirmi beş dakika, yarım saat daha buradayız. E, Trial kırk M, V B altı yedi M. Şu ana kadar kırk beş M kıtladık bir saatte. Dostlar şöyle göstereyim. on dört dakika var. Darlamalar da arttı. Zaten farmı salıyorum. Yaklaşık bir buçuk saat falan farm attım herhalde. Bir tane Pauldron Trial aldık. Bir de Turanoğlu'nda V B var. Hemen onu da alalım. Giderimiz çok fazla yoktur. E, kırk M Trial, beş M V B. Güzel bir farm oldu. Hemen bir buçuk saatte kırk beş M'i cebimize koyduk. Evet, görevler sıfırlandı. Görevimi yaptım bu sefer F S aldım. Bakayım. Geçen Bow'da şansımız olmadı artı yediye. F S'de artı yedi yapabilecek miyiz? Artı dörde geçersin değil mi ya? Artı dört olursun ya. Hayret, şaşırtıcı, artı dörde yakmadı. Ee, dört M para var üzerimde. Şuradan iki tane daha bus alayım. Artı beşe F S'miz gidiyor. Aha, artı beş tamam. Artı altıya gidecek mi bakalım F S'miz? Artı altı oldu abi, çok güzel. Şimdi artık dur demenin vakti geldi bu işe. Artı yediye Trina ile atacağım. Trina'mı dahi hazırladım zaten gördüğünüz üzere. Ee, artı yedi olmasını istiyorum artık bu itemin. Bir tane daha bus alayım. Trina harcamaya şu an değer mi bilmiyorum. Ama, e, geçen çok linç yedim. Yani herkes Trina ile atmam gerektiğini söyledi. Niye F S aldım onu da bilmiyorum. Yani Switch bire çekip farm atarız en kötü. Geçsin de hele bir. Şu şekil koymak istiyorum abi. Trina'yı harcıyoruz abi. Şu an Trina doksan M bir G ve artı yedi olmasını çok istiyorum bu itemin. Zaten artı yedi olursa bu item Reb üçe falan yürüyecek dostlar. Hadi üç, iki, bir attık. Geçti mi? Ver oğlum. Geçti. Abi çok güzel ya.
F S'yi artı yedi yaptık. Şimdi bu itemi ne yapacağız? Ee, direkt düzden de sekize atasım var. Aslına bakarsanız. Rap'ten de yürütesim var. Ee, hangisi daha mantıklı olur bilemiyorum. Düzden tek seferde artı sekiz yapasım da var. Bir şey yaparız. Asası bir tık özledim dostlar. Yalan yok. Şu anlık böyle beklesin. Yani bu arada on beş yıldır ben bu oyunu oynuyorum. on beş yıldır artı yedi bow bastım ama hayatımda ilk defa F S yedi basıyorum arkadaşlar. Bu oyunda ilk defa F S yedi gördüm. Vatana millete hayırlı olsun. Biraz biriken gem kutum var. Bunları kıracağım. bir G B falan ediyor. Hemen şuradan Silver Gem'den başlayalım. Arada bir şans yoklaması lazım dostlar. Gelirse yolumuzu buluruz. Gelmezse sağlık olsun. Silver Gem bir şey atmadı. Bir tane Mirage Raptor. Mavi kutudan bir I B, bir Glaive, bir Impact. Son mavi kutu Deep Scar. İki tane de Drake kutum var. Drake Commander Badge, Graham. Çok güzel. Durduk yere bir G B yaktık ya. Bir tane Trina parası. Bankamda, e, şöyle ezik çer çöpler vardı. <clears throat> Artı bir I B'ler, Raptor, Mirage. Bunları şimdi upgrade deneyeceğim. Hepsini tek tek basıyorum. Burayı ilerleteceğim biraz. Dostlar son durumu şöyle göstereyim. Bir tane Raptor beş, e, iki tane Mirage beş. Şunları da artı altı yaptım ezikleri. Şimdi ama ekstra olarak ne yaptım? Yan karakterden gittim bir G B aldım. <clears throat> Artı bir tane Trina aldım. F S yedimi de koydum. Şimdi buranın gidişatına göre F S'yi sinirlik halime göre atacağım abi sekize direkt. Dümdüz sekize atacağım. Ama önce şöyle bir başlayalım. Şu ezikleri bir gönderelim. Vortex yedi oldu. Sol alttan gördük maalesef. Tamam, çok önemli değil. Bir tane daha attım Vortex. Yandı. Sen yan abi git. Seninle işimiz yok. Glaive de yandı. Tamam. Şimdi, e, şunları da seriden artı altıya atıyorum. Zaten burada amacımız F S. F S'yi bir yakalarsak var arkadaşlar, bu çar asasa dönebilir. Yani o F S aşkı bambaşka. <laughs> Veyahut da Switch bir alırız, ikiye takılırız. Ee, bu arada iki tane artı altı çıkardık high class'lardan. Hmm, tamam, bir tanesi yandı. Şimdi sol altı artık kapatıyorum. Abicim şuradan Vortex'ten başlıyorum. Vortex sekize gönderdim direkt. Ama sol alt açıkmış, yandığını gördük. Üzdü. Mirage'i gönderelim. Mirage'i artı yedi yaptık mı? Bakıyoruz. Mirage'i artı yedi yaptık. Hmm. Raptor'u da dimdik artı yediye salladık. Raptor geçtim bakalım.
Raptor yandı. Arkadaşlar şimdi önümde iki ihtimal var. Ben her türlü zarardayım. Sadece boostlara zaten altmış yetmiş M'den fazla bir zararım var sanırım. Daha demin de bir kutu kırdım. Oradan bir G B zararım var. Ee, şimdi bu çantayı biraz daha doldurup mu devam edeyim? Bu kadar item yaktıktan sonra M S'yi direkt sekize atayıp peşine de F S'yi sallasam mı diyorum. Sanırım ben bu işi yaptım arkadaşlar. Mirage'i sekize atalım. Dümdüz Tirnasız. Mirage'in değeri yetmiş beş seksen M. Geçerse eğer yedi G B bu arada. Tirnasız ama geçeceğini düşünmüyorum. Salladım direkt sekize. Geçmez Tirnasız. Tamam, aynen dediğim gibi. Şimdi F S'de sıra abi. F S'yi ben çok istiyorum. Rebirth'le falan uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, yani çok o işleri de beceremiyorum. Oradan da şansım yok. Artı ikiye falan yakıyorum. Ben dümdüz bence bu F S'yi aldım ya. Oyun bana hiç artı yediye bile bastırmadı. İlk defa hayatımda artı yedi bastım. sekizde aynı gün basacağım umarım. Haydi bismillah diyoruz. Koyduk abi. Preview'imizi aldık. Bir tane cancel, bir preview daha. Artık kader anı arkadaşlar. üç, iki, bir, sıfır. sekize gönderdim abi F S'yi. Gel lan. Ananı avradını s- F S sekiz. Woo! Abi F S sekiz geldi. Abo. <laughs> Muhteşem lan. Ya ben niye F S aldım? Bov almam lazımdı benim ya. <laughs> Abo muhteşem oldu. Abi yakaladık F S sekizi ya. Arkadaşlar üç G B falan para yaktım herhalde. Yaktım mı bilmiyorum ama umurumda değil. F S sekiz geldi ya. Şu itemin güzelliğine bakar mısınız? Bu çar-, çarımızda dursun şimdilik. Zaten bunun değeri şu anda ne kadar bilmiyorum F S sekizin ama rahat, e, on K falan vardır diye düşünüyorum. on bin civarında bandında vardır diye düşünüyorum. Abi çok tatlı oldu, muhteşem oldu. Arkadaşlar ben kafaya herhalde birazcık iyice yedim. Ee, şöyle bir çanta yaptım kendime. İtemleri şöyle göstereyim. dört tane M D yedi var. beş tane Fabric sekiz var. iki tane Raptor yedim var. Ve son olarak F S dokuzum var. Bu F S... Bak Allah söyletti. F S dokuzum var diyorum. F S sekizim var. Bu F S dokuza gidecek arkadaşlar. Ben rahat duramadım. Hayatımda ilk defa artı yedi, artı yedi bastım diye çıktığım yolda bakalım hayatımda ilk ve son kez herhalde artı dokuz basabilecek miyim? Dostlar açık söylemek gerekirse ben okçudan sıkıldım. Yani artık asas oynamak istiyorum. Bu sekiz olarak da şu anda iş yapmıyor. Bunu Rebirth'ten de yürümek istemiyorum. Bunu artık direkt, e, dokuz atacağım. Artık dokuz olursa asas oynayacağız. dokuz olmazsa da başka şeylere yönelebiliriz. Bilmiyorum. E, şöyle Anvil'i açalım. Kutsal mekanımıza gidelim.
Yani içimde bir his var. Olur mu olmaz mı artık Allah kerim diyoruz. Ee, ufaktan da başlıyorum. Fabrikler dokuz olursa bu arada üç buçuk G B. Raptor sekiz olursa sekiz dokuz G B'si rahat vardır. <clears throat> Ama bizim öncelikli hedefimiz, e, tabii ki F S dokuz. Şöyle bismillah diyelim başlayalım. dört, yedi aynen bu da yetiyor. Middle class'larım da yetiyor. Direkt M D'yi artı sekize sallayalım. Şu sol altı kapatayım tabii ki. Abi şu M D'ler yansın. Arada bir geç istemiyorum. Fabrikler dokuz olabilir ama fabriklerin üç üç buçuk G B'si var. <clears throat> M D'leri çatır çatır bir yakalım. Hayda, M D sekiz oldu ya. Of, P birdeyim, P üçe girmem lazım. Ya ekleme yapmayacağım dedim ama dayanamadım ya. Şöyle sıralamayı da değiştirelim. Raptorları önce atalım. M D gitsin, sonra da en son F S gitsin abi. Yapacak bir şey yok. Vallahi geçmezse bu upgrade, e, yedi yedi buçuk G B zararım olur. Ama yapacak bir şey yok. Şu, şu F S geçsin de iş, istiyorsa on beş G B yirmi G B gitsin ya. Lan şu F S'nin geçtiği senaryoyu ben hayal edemiyorum arkadaşlar. Yani o kadar keyifli oynarım ki o asası. Neyse haydi bismillah diyoruz. Artık başlıyoruz. Fabrikleri şöyle yürürken atmaya başlayalım. Fabrik. Oha! Oha! Yok artık. Tekte. Tekte art dokuz fabrik geldi arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşım, ne oluyor ya? Ya bana bunlar bir işaret mi, ben anlamıyorum. Basma mı diyor. Şu anda bayağı bir kârdayım. Bu <clears throat> hemen bakıyorum yan bilgisayardan. Fabrik dokuz ne kadarmış? Arkadaşlar Fabrik dokuz göğüslük şu anda dört yüz kırk en pazarda. Neyse zaten kafamda bir B P düşüncesi var da bunu kenara alalım. Şaka gibi ya. Hemen relok attım. Geçtim tekrardan. Bak şu an, e, burayı saymıyorum. beş G B kıtladım ya. M D'ler, M D falan bastık. beş G B kıtladım direkt. Ama ben bunu inat ettim. Basacağım yani artık. Karakterim çok şanslı. Hadi yine bir tekte ver. Hadi yine dokuzu ver bana tekte. Fabrikte. Vermezsin artık yani. Verme de bir zahmet. Ver. Vermedi. Tamam. Zaten bu o bir hayaldi arkadaşlar. O yüzde bir ihtimali neden F S'de kullanmadı lanet ya. Abi şimdi geldik babalara. Geldik babalara. Raptor'u sekize gönderiyorum dostlar. Raptor sekize gidiyor.
Neden gelmesin ki ya? Neden olmasın ki? Raptor'da dokuz atarız. Gel. Ver oğlum. Ver sekizi. Vermedi. Tamam. Aynı slotta Raptor'u yine basacağım arkadaşlar. Boost'ların yerini tam hatırlayamadım ama. Boost'la Trina farklı yerlerde olabilir miydi? İki tane preview atacağım. Confirm'e bastım. beş, dört, üç, iki, bir. Çat. Verdi. Hadi verdi oğlum. Verdi. Vermedi. <clears throat> Vermedi. Sıra M D'de. M D'nin şu anda güncel değeri arkadaşlar on beş G B, on dört buçuk G B bandında. Ya yansın ya. Bu da yansın da var. Gerçekten bu da yansın. M D dokuz olmasın. F S dokuz olsun ya. Lütfen ya. Evet. Başlıyoruz dostlar. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Verdim mi? Vermedi. Tamam. Tamam abi. Abi kritik an geldi. Allah'ım. Lütfen be. Lütfen be ya Rabbi. Bunu kaç? yediye kaçta bastık acaba? Şuradan mı bastık ya? Trina'yı ortaya koydum. Bu suda yanına koydum lan. Bir preview attım. Direkt tekti abi. Rebirth'ten falan uğraşamam. Rebirth'ten değil, tekten ben bu itemi alırım. Ben bu itemi alacağım arkadaşlar. Haydi. İnanıyorum. İnanıyorum ki gelecek. Abi şu iteme bakar mısınız ya? Sezer Bey artı dokuzun şu görüntüsüne bakar mısınız ya? Son kez bir preview daha atıyorum arkadaşlar. Sizleri de sıkmadan. beş. Buna kalbim benim dayanmaz arkadaşlar. Buna benim kalbim dayanmaz. Haydi. Confirm dedim. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tohumunu attım. Attım tohumunu. Bakalım yansa da P M gelir, geçse de P M gelir. Lan sağ altta gözüküyor zaten. Allah kahretsin ya. Olmadı arkadaşlar. Başaramadık. Ben çok yükseldim. İteme bak. Gerçekten çok yükseldim ama yapamadık.
Sağlık olsun. Ee, zaten bir hayaldi. Gerçek olmadı. Şu gitti fabrik geçti ya. <clears throat> Bu şansı bu fabrikte kullandık. Artı dokuz şansını ya. Artık bilmiyorum dostlar. <laughs> Fabriğimizi de bastık. Ee, yeni oluşumlar olacak arkadaşlar. Okçu benim dediğim gibi artık bir tık sıktı. Yeni oluşumlara geçeceğiz. yedi yedi buçuk G B zararım var. yedi buçuk G B'nin dört G B'si fabrikten çıkmış oldu. dört yüz kırk M üç G B zararım olmuş oldu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyorum. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yeni oluşumlu videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar diliyorum.